İbn Arabi diyor ki, bunu daha önce de söylemiştim. İnsan bedeni bir memlekettir. Eğitilirse medeni olur. Eğitilmezse ormana döner ve orman kanunları geçerli olur. İnsanın değer kazanmasının önündeki en büyük engel okumamak, düşünmemek, doğruyu aramamak, cahil kalmaktır. Bilgi güneş gibidir. Girdiği yeri aydınlatır. İçinde güneş taşıyanlar gittiği yere o güneşi de taşırlar. O yüzden de Batı klasiklerini bitirin. Doğu klasiklerini bitirin. Felsefe kitapları okuyun. Psikoloji, sosyoloji kitapları okuyun. Dünya ülkelerinin durumlarından haberdar olun. Roman okuyun. Ama okuyun. Mutlaka diploma alın. Ve şu sözü çöpe atın. Bu yaştan sonra ne yapacaksın diplomayı? Diploma bir vesile, diploma bir sonuç. Ben bilgilenmeyi hak ediyorum. Ortaokul derslerini öğrenmeyi hak ediyorum. Lise derslerini öğrenmeyi hak ediyorum. İnsan beyni öğrendikçe gelişiyor, öğrendikçe büyüyor, öğrendikçe bakışı değişiyor. Ben insana daha doğru bakmak istiyorum, daha doğru anlamak istiyorum. Ona daha doğru yaklaşmak istiyorum. En zor zamanımda bile Allah'ın benden çok değerli kullarına saygın davranmamı istediği gibi davranmak istiyorum. İlimde derinleştikçe kaldırma kuvvetimiz artar. Öğrendikçe dert ettiğimiz şeylerin aslında hiç de dert olmadığını görürüz. Perspektifimiz genişler. Her öğrenme birkaç basamak yukarıdan olaylara ve insanlara bakmak anlamına gelir.